Cevşen'in babları arasında ilerlerken yeni kelimelerle karşılaşmak, en karşılaşmamak olmaz zaten. Bugünün payına da bayağı bir yeni kelime düştü. Tabii sinonim kelimeler de çok, zıt anlam olan kelimeler de çok. İnşallah onlara da bakalım birlikte. O vreugde voor hen die u kennen. Vreugd sevinç demek. Burada isme dönüşüyor. Yani sevinci. Ey seni tanıyanların sevinci. U kennen seni tanıyanların. Ey seni tanıyanların sevinci. O vriend van hen die u willen. Willen isteyen, yani ey seni isteyenlerin dostu. O redder van hen naar u hunkeren. Hunkeren naar yanıp tutuşmak demek. Can atmak demek. Müştak Arapçasındaki müştak kelimesi. Redder kurtarıcı demek. Sana müştak olanları, seni arzu edenlerin kurtarıcısı. O geliefde van de berouwvollen. Berouwvol tövbekar. Ey tövbekarların sevgilisi. O voorziener van de armlastigen. Arm, fakir, armlastigen yine benzer bir mana. Kıt kanaat geçinenler. Ey fakirlerin rezzakı, rızık vereni. O hoop van de zondaars. Ey günahkarların ümidi. O verlichter der bekommerden. Burada peş peşe gelen üç kelime hemen hemen eş anlamlı bunlar. Bekommerden, bezorgden, bedroefden. Tabi bunlar isim halinde. Bekommeren, buradaki bezorgd, e, sıfat bu. Bezorgd. Şu şekilde kelime. Bu da bedroefd. Şu şekilde bunlar sıfat halleri. Burada tabi sıfatlardan isim türetilmiş. Bekommeren zich om'la beraber geliyor. O da kaygılanmak demek, endişe etmek, tasalanmak demek. Burada da kaygılananların verlichter rahatlatanı. Yani ey kaygılananları rahatlatan, ferahlatan. O opluchter. Opluchter bu da yine ferahlatan manası var, rahatlatan manası var. Bezorgden, bezorgd endişeli, tasalı, kaygılı. Yani ey endişe edenlerin rahatlatanı veya endişe eden, endişeleri gideren diyeceğim ama değil, endişe edenleri rahatlatan. O bevrijder der bedroefden. Bedroefden üzüntülü, bağrı yanık olanlar. Ey üzüntülüleri kurtaran, bevrijder. O Heer van het begin en het einden. Het einden son demek. Het begin başlangıç demek. İsim halleri bunlar. Evet, sonun ve başlangıcın Rabbi. U bent vrij van gebreken en beperkingen. Sen her türlü kusur ve noksandan münezzehsin. Er is geen God dan u. Senden başka ilah yoktur. Bescherm ons en bevrijd ons van het vuur. Bizi cehennemden kurtar, muhafaza eyle. En ik vraag u omwille van uw namen. İsimlerinin hatırına senden talep ediyorum. O Heer van het paradijs en het vuur. Ey cehennemin ve cennetin Rabbi. O Heer van de profeten en goedhartigen. Profeet tekil olarak yazıldığında iki tane e var. Kapandığında da çoğul oluyor. Onun için profeten. Profetin değil. Evet, kelimeleri tek olarak zaten anladığımız zaman çoğullarında yanlış yapma ihtimalimiz düşüyor. Peygamberler, goedhartigen veliler. Ey Evliyanın ve peygamberlerin Rabbi. O Heer van de groten en de kleinen. Ey küçüklerin ve büyüklerin Rabbi. O Heer van de rechtschapenen en oprechten. Ey ihlaslı olanların ve doğruların Rabbi. O Heer van de zaden en de vruchten. Burada hem meyve var hem tohum var. İkisi beraber bir arada. Ey meyvelerin ve çekirdeklerin, tohumların Rabbi. O Heer van de rivieren en de bomen. Ey ağaçların ve nehirlerin Rabbi. O Heer van de woestijnen en wildernis. Nisle biten kelimeler de woord olduğunu daha önce paylaşmıştık. Burada da yeni bir tane görüyoruz. De wildernis. Wildernis vahşi hayat. Yani vahşiliğin ve çölün Rabbi. O Heer van de slaven en de vrijen. Slaven köleler, vrijen hürler. Yani özgür olanların ve kölelerin Rabbi. O Heer van geopenbaarde en het verborgene. Openbaar, açık belli olan, açık aleni olan, bilinen manasında. Burada da geopenbaarde, bilinenlerin ve sırların, verborgene, gizlilerin Rabbi. O Heer van de nacht en de dag, gündüz ve gecenin Rabbi. U bent vrij van gebreken en beperkingen. Er is geen God dan u. Bescherm ons en bevrijd ons van het vuur. O gij, wiens kennis alles omvat. Omvat içine almak demek, kuşatan. Ey ilmi her şeyi kuşatan. O gij, wiens zicht alles doordringt. Doordringen, nüfuz etmek, içine işlemek demek. Zicht, vecih veya bakış diye çeviriyor. Bakışı, evet, her şeyi kaplayan, her şeye nüfuz eden. O gij, wiens kracht alles bereikt. Ey kudreti her şeye ulaşan. O gij, wiens schenkingen uw dienaren niet kunnen tellen. Evet, kullarının nimetlerini sayamadığı. O gij, wiens dank niet door de schepping kan worden geuit. Uiting, ifade etmek. Burada worden'la pasif yapılmış. Yani şükrünün mahlukatı tarafından yerine getirilemeyen, ifade edilemeyen. O gij, wiens grootheid het bevattingsvermogen te boven gaat. Bevatten fiil olarak içine almak demek. Bevattings kavrayış demek, anlayış demek. Vermogen güç demek. Yani anlayış yeteneği, anlama gücü manasında. Grootheid kibriyası, büyüklüğü Cenab-ı Hakk'ın anlayış gücünün üzerinde olan, yani anlayışların onu kavrayamaması manasında. Te boven gaat. Wiens grootheid, onun yüceliği, büyüklüğü anlayış gücünün üzerinden gider. Onun ötesinde. O gij wiens essentie, burada Cenab-ı Hakk'ın zatı manasında, essentie öz demek. O gij wiens essentie in geen enkele voorstelling past. Voorstelling tasavvur, hayal demek. Hiçbir hayale uymayan, hiçbir tasavvura uymayan zatı sen. O gij wiens grootheid en luister uw mantel zijn. Luister, şan, şöhret, azamet demek. Yani kibriyası ve şanı, rıdası olan. Mantel elbise demek. Manto yani. Rıdası olan. O gij wiens roem en gezag. Roem, luister sinonim bunlar. Rum da yine şan, şöhret demek. Otoritesi ve şanı, güzelliği olan. O gij wiens eeuwigheid verheven is in glorie.
Glorie, bu da yine azamet demek. Şanı yüce olan, verheven yüce demek. Sonsuzluğu azamet içerisinde yüce olan sen. U bent vrij van gebreken en beperkingen. Sen her türlü kusur ve noksandan münezzehsin. Er is geen God dan u. Senden başka ilah yoktur. Bescherm ons en bevrijd ons van het vuur. Cehennemden bizi kurtar, muhafaza eyle. Amin.